Hallo und willkommen auf meinem Kanal. Heute werde ich darüber sprechen, wie man Deutsch lernt. Ich habe viele Jahre Deutsch gelernt und in diesem Video werde ich euch einige Tipps geben, wie ihr schnell Deutsch lernen könnt. Ihr könnt die Untertitel einschalten, da das Video ist auf Türkisch sein wird. Beginnen wir mit dem ersten Tipp. Los geht's. Videoma hoş geldiniz. Bugün evde tek başınıza nasıl Almanca çalışabileceğiniz hakkında birkaç farklı ipucu göstereceğim. Ayrıca bu videoda birkaç farklı kaynak önerisi vereceğim. İzleyebileceğiniz YouTube kanalları, dinleyebileceğiniz podcastler, hepsinin üzerine duracağım ve hepsi seviyeli bir şekilde olacak. Hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak eğer seviyeniz A bir ise veya herhangi bir şey bilmiyorsanız, dile yeni başlamışsanız muhtemelen size bir yol haritası gerekecektir. Ve bu noktada aslında çok çok da gerekli olmayan ama yeni başlayanlar için gerekli olan bir öneri devreye giriyor. Ve bu da herhangi bir dil kitabını almak ve konularına uygun bir şekilde çalışmaya başlamak. Evet, dil kitapları birazcık sıkıcı olabilir çünkü ilk sayfalarında genellikle tüm konuları birlikte vermek yerine özneleri bile bölebiliyorlar. Örneğin ben, sen, o'yu beraber verip biz, siz, onları farklı bir ünitede verebiliyor ki bu birazcık da bir problem yaratıyor. Çünkü bir dili tek seferde öğrenebileceğiniz konuları sizi farklı zamanlarda öğreterek süreci birazcık daha yavaşlatıyor ve bu da bizim pek de istemediğimiz bir şey. Tabii bu yavaşlama öyle aylarca, yıllarca olmuyor ama yine de en kısa şekilde öğrenmek istiyorsak bu bizim için negatif bir şey olacaktır. Ki zaten kitabı öyle aktif olarak alın çözün demiyorum. Alın, en başında size bir yol haritası göstersin. Dediğim gibi öyle bir şeyle karşılaştığınız zaman işte özneleri bölme veya farklı tensleri farklı iki uçta verme gibi kitabın başında sonunda bunları beraber öğrenirsiniz. Özneleri tek seferde bir konu altında veya geniş zamanı tek seferde bir konu altında, bir çatı altında öğrenirseniz hiçbir problem yaşamayacaksınız. Yani dediğim gibi bu kitap aslında bize bir yol haritası olsun diye kullanacağız. Hepsini sıfırdan çözmek gibi değil de birazcık bize yol göstersin. Ne yapmamızı öğrenelim ki başlarda bu lazım olacak. İleride pek de lazım olacağımız bir şey değil zaten. Peki bu kaynak önerileri neler? Öncelikle şu an ekranda görmüş olduğunuz Menschen kitabı ülkede, hatta genel olarak Almanca öğreniminde çok çok kullanılan, en sık kullanılan kitaplardan birisi. Bu yüzden bu kitabı alabilirsiniz ki fiyatı çok çok pahalı değildi yanlış hatırlamıyorsam. Tabii şu anki güncel euro kuruyla kaç olmuştur bilmiyorum. Ama en son baktığımda altılı seti A birden B iki arası iki bin lira civarındaydı ki tanesi üç yüz üç yüz elli lira bandına denk geliyordu. Bulabilirseniz bu kitabı alabilirsiniz veya Schritte International kitapları var. Bunları alabilirsiniz. Bunlar da oldukça iyi kitaplar ve size güzel bir yol haritası çizebilir. Ben kitap almak istemiyorum veya kitapla çalışmayı sevmiyorum diyenleriniz için birkaç farklı site bırakacağım. Bunların ilki D W Learn German. Bu Almanların oluşturduğu bir site çünkü Almanya son zamanlarda çok fazla göç alıyor ve bu sebepten ötürü hepsinin dil yeterliliğinin olmasını istiyor. Ve bu insanlar için bir site oluşturmuş. Almanca öğrenmek isteyen kişiler olaraktan o siteye girip seviyemize uygun yerlerden dil çalışabiliriz. Ama şöyle bir şey var. Bu site Türkiye'de girilmiyor.
Bu siteye erişimi V P N şeklinde sağlayabilirsiniz. Tercih size kalmış. Peki A bir seviyesinde sözcük çalışmalarını, kelime bilgisini nasıl halledeceğiz? Bunun için çeşitli uygulamalar kullanabiliriz. Fakat benim tavsiyem şu olacaktır. Goethe'nin yayınladığı bir sözcük kitabı var. Yani sözlük gibi ama içinde örnek cümleler de var. Tam bir sıfırdan baştan sona yazılmış bir sözlük değil. Ama A bir için yazılmış sözcükler var ve hepsinin karşısında örnekler var. Bu bence çok faydalı bir kitap. Sözlük. Bunun linkini de aşağıya bırakırım. Siz de böylelikle buna erişebilirsiniz. Tamamen ücretsiz zaten. Kaldı ki A birde çok fazla şey bilmenize gerek yok. Kendinizi, ailenizi, işinizi, hayatınızı tanıtabiliyor olmanız ve günlük hayatta birkaç farklı konuları akıcı bir şekilde konuşuyor olmanız yeterli. Bu konularda zaten nasılsın, iyi misin gibi günlük diyaloglar. Şimdi girelim gramer bölümüne. Gramer konuları kitapların belli başlı kısımlarında öğretiliyor. Örneğin bir meyve sebze pazarına gittiğinizde satın almanız gereken şeyleri ifade etmedi. Hani bunlar kaç lira tutuyor derken Almanca'da geniş zaman kullanıyoruz ve onu öğretirken bir yandan da size geniş zamanı veriyor. Hem alışveriş yapmayı hem geniş zamanı öğrenmiş oluyorsunuz. Ama biz böyle yapmayacağız. Çünkü kitaplara bağlı kalırsak muhtemelen daha yavaş ilerlemiş olacağız. Ve bu yüzden size YouTube'da birkaç farklı kanal önereceğim. Bu kanalların başında Almanca Kolay, yani Erhan hocamızın kanalı geliyor ki kendisi gayet açıklayıcı bir şekilde anlatıyor Almancayı. Ben iki yıl boyunca oradan çalıştım ve gerçekten bir şeyler öğrendiğimi hissediyordum. Bir diğer kanalımız biraz daha İngilizcesi iyi olanlar için ve İngilizceniz iyi ise Easy German kanalının röportajlı bir şekilde anlatımını dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda Super Easy German videoları var ki bunlar direkt olarak A bir seviye fiillerin çekimlerini anlatıyorlar. Hani hiçbir İngilizce yeterliliğiniz olmasına gerek yok. Ancak demek istediğim Easy German videolarında İngilizce ve Almanca altyazı alt alta oluyor ve böylelikle iki dili birbirine böyle karşılaştırmalı bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Bu bence gayet faydalı bir yöntem. Önceki videolarımda da bahsetmiştim. Easy French, German, Turkish hepsinden bahsetmiştim. Bunları izlemeniz size gerçekten bir şeyler katacaktır. Gelelim A iki seviyesine. Seviyeniz A iki ise muhtemelen birkaç şeyi biliyorsunuzdur. Yani A birdeki günlük selamlaşmayı, alfabeyi, okunuşları, hava durumunu söylemeyi, saat söylemeyi gibi temel şeyleri zaten biliyorsunuzdur. O yüzden bu noktada üstüne bir şeyler koyacağız. Peki ya ne koyacağız ve nasıl koyacağız? Artık bu noktada YouTube'umuzu Almanca içeriklerle doldurmaya, izlediğimiz Netflix dizilerini Almanca altyazıları açmaya başlayacağız. Ayrıca izlediğimiz videoların dili, izlediğimiz dizilerin dili, şarkıların dili Almanca olursa biz bu dile maruz kalacağız. Ve kesinlikle dil öğrenimini dil edinimi şeklinde en hızlı seviyeye çıkartacağız. Ve bu noktada dil öğrenimimizi ChatGPT yardımıyla zenginleştirebiliriz. Bunu bir önceki videomda bahsetmiştim. Ancak şimdi kısa bir değinmek istiyorum. Dil öğrenirken yapay zeka kullanmak bizim için başlı başına bir nimet. Hem işimizi kolaylaştırıyor, hem istediğimiz konuyu bize anlatıp üzerine örnekler veriyor. İstediğimiz sözcüğün nasıl kullanıldığını bize hem anlamı ve hem örnek bir cümleyle veriyor.
Bu bizim için gerçekten bulunmaz bir Hint kumaşı. Dediğim gibi A iki iseniz artık başlı başına birkaç şeyi anlıyorsunuzdur. Ve bu yüzden dizi izlerken Almanca izleyebilirsiniz. Podcast dinlerken Almanca dinleyebilirsiniz. Önerdiğim bir podcast var mı diyorsanız eğer şu an ekrana gelen podcastlerden izleyebilirsiniz. Ve bu A iki seviyemizde de gramer çalışmalarını Erhan hocamızdan veya Easy German kanalından ilerletebiliriz. A bir ve A ikide zaten yoğun bir gramer var. O yüzden B bire geldiğiniz zaman muhtemelen rahatlamış olacaksınız. Almancanın yoğun gramer kısmı A bir, A iki ve B birin başları kısmında. Hatta B birde muhtemelen çok fazla bağlaç göreceksiniz. O yüzden gramerleri A bir ve A ikide sıkı bir şekilde çalışırsanız B bire çok rahat bir şekilde gelmiş olursunuz ve kafanızda hiçbir gramer derdi kalmaz. Şimdi gelelim B bire. Seviyeniz B bir ise, yani A iki kursunu tamamlamış B bir çalışmak istiyorsanız diyelim, bu daha doğru olacaktır. Az önce bahsettiğim gibi gramerin büyük bir kısmını halletmişsinizdir. Çünkü Almancanın B bir gramerlerinin çoğunluğu bağlaçlardan oluşuyor. İşte onların ayrı ayrı kuralları var. Şu bağlaç gelirse fiil en sona gelir gibi kurallar var ve bunlardan çok fazla var. O yüzden B bir konularının geneli bağlaç öğrenme üzerine olacak. Yoğun bir gramer çalışması sergilemeyeceksiniz. Peki ya B birde dinlemeyi nasıl halledeceğiz? Bunun için ekrana koyduğum Easy German podcastlerini dinleyebilirsiniz. Bu podcastler hem sıkıcı konulardan oluşmuyor. Günlük olarak konuştuğunuz, ilgilendiğiniz, hobileriniz ne varsa onlardan oluşuyor. Hem de uzun tutulup sizi sıkmıyor. Ders aralarında, yemek yerken, yolculuk yaparken bu podcastleri dinleyerek bir yandan dinlemenizi geliştirebilirsiniz. Zamanla kavrama yeteneğinizin arttığını görmüş olacaksınız. Burak, peki ya yazmayı, okumayı nasıl halledeceğiz diyorsanız lingua nokta com sitesine girerek orada Almancayı seçtikten sonra Reading bölümünde bir sürü okuma parçası olduğunu göreceksiniz. Bu okuma parçalarının her birinin altında çeşit çeşit sorular var ve bu soruları metni anlayıp anlayamadığınızı ölçmek için kullanabilirsiniz. Bir, bir metnin yüzde seksenini anlayabiliyorsanız şimdilik yeterli olacaktır. Bu A birde olsanız, B birde olsanız çalışmanızı hızlandırmak, bir diğer seviyeye çalışabilmek için yeterli olacaktır. Ayrıca bu siteden farklı şeyler de yapabilirsiniz. Örneğin listening kısmına girip Almanca dinlemenizi geliştirebilir. Gramer kısmına gelip Almanca dil bilginizi geliştirebilir. Veya yazma kısmına gelip bir şeyler yazabilirsiniz. Ve artık B ikisiniz, üst seviyeye geldiniz, ne yapacağım diyorsanız öncelikle artık sizin konuşma pratiği yapmış olmanız ve bu noktaya gelene kadar akıcı bir şekilde konuşuyor olabilmeniz gerekiyor. Konuşamıyorum diyorsanız, çekindim, yapamadım diyorsanız hemen bir arkadaş ediniyorsunuz veya Discord Almanca sunucularına katılıp konuşma pratiği yapıyorsunuz. Çünkü yazma ve okumada üst seviyeye gelmiş biri, dinlemede üst seviyeye gelmiş biri konuşma pratiği yapmadan bir yere varamaz. O yüzden konuşmamızı bir şekilde bunları öğrenirken diğer yandan konuşma pratiği yaparak bu seviyeye geliyoruz. Benim konuşma pratiğim de var. Ben akıcı bir şekilde konuşabiliyorum. Artık B iki konuları nedir? Bana bunları söyler misin? Spektrum nokta de yazıp bir Alman bilim dergisi sitesine giriyoruz ve bu bilim dergisini okuyup çevirmeye çalışıyoruz. Bu site öyle bir haber sitesi olarak değil de hobi niyetine okunabilecek bir bilim dergisi gözüyle bakılmalı. Bu sitede farklı bilim dallarına ait çeşitli bilimsel yazılar, makaleler bulabilirsiniz. Ve bu da sizin kategorisel olarak Almanca bilginizi geliştirecektir. Örneğin bugün yayımlanan teknoloji dergisini, teknoloji yazısını okursanız belki de yüz yeni sözcük göreceksiniz.
Veya yarın çıkacak olan bilim dergisini okursanız muhtemelen yirmi, otuz, kırk farklı bilimsel sözcük öğreneceksiniz. Ve bunlar da size günlük hayatta artık çeşitli konularda akıcı bir şekilde konuşma özelliği katacak. Artık ana diliniz gibi ders alabiliyor olacaksınız. B iki ve üzeri için bir sitemiz daha var. Spiegel. Bu site Alman bir haber sitesi ve içinde günlük olarak, hatta saatlik olarak güncellenen haberler var. Bu sitede daha çok politik, siyasi şeyler öğrenebiliriz ve bu da bizim günlük hayatta siyaset konuşmamıza yarar. Ayrıca farklı farklı cümle yapıları görebiliriz çünkü alışık olmadığımız bir şey siyaset okumak. En azından Almanca'da. Özellikle B iki seviyesine verdiğim örnekler okuma üzerineydi. Çünkü bu seviyeye kadar geldiyseniz muhtemelen konuşmayı bir şekilde halletmişsinizdir. Halletmediyseniz de halletmeye hemen başlayın. Çünkü dediğim gibi Almanca'nın gramer konuları, dil bilgisi konularının büyük çoğunluğu A birden B bire kadar. B birde bunun içine alabiliriz. Ondan sonra ise çok yoğun bir durum yok. Hatta B birde de çok yoğun bir durum yok. Sadece bağlaçlar vesaire öğreniyorsunuz. O yüzden B bir ve üzeri seviyeler için genellikle konuşma ve okuma pratiği tavsiye edilir. Bir kitaptan gitmek yerine açın bir dergi okuyun, bilimsel makale okuyun. Bu size çok fazla şey katacaktır. Tabii bunu günlük hayatınıza entegre etmek istiyorsanız okuduğunuz bir kitabın Almancasını alıp Almanca bir şekilde okuyabilirsiniz. Veya kullandığınız telefonu Almanca yapıp hayatınıza öyle devam edebilirsiniz. Fark etmeden dili edinmiş olacaksınız. İşte tam istediğimiz şey de bu. Evet, videom bu kadardı. Eğer videom hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa beğen butonuna basıp abone olabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz video fikri varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere.